Merhaba sevgili dostlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Ben Selin, kanalıma ilk defa izliyorsan hoş geldin. Zaten izleyiciysen çok güzel bir video bizi bekliyor. Biliyorsunuz ki ben Koç Üniversitesi'nde ekonomi ve işletme okuyorum. Bu videomuzun konusu benim de uzun zamandır beklediğim Koç Üniversitesi hakkında Ekşi'de yazılanları okuyoruz. Bazen çok komik yorumlar çıkıyor, bazen haksız yorumlar çıkıyor, bazen de haklı yorumlar çıkıyor. Bugün sizinle bunları değerlendireceğiz. 20 küsür yorum seçtim. Yorumların üzerine, ya ben seçmedim daha doğrusu. Cemre seçti, bana sürpriz olsun diye. Bana attı, şimdi onları okuyup doğru mu değil mi tartışacağız. İlk yorumumuz 2001 yılında gelmiş, Şubat ayında. Süper bir kampüsü olan ve eğitimin de oldukça kaliteli olduğunun bilindiği bir üniversite. Tamamen Amerikan sistemini ele aldıkları için kampüsün yerinin şehir dışında olması çok doğal şahsi kanaatimce. Kapıdaki bekçi amcalar çok çakal hareketler yaparak kampüste sevgilinizin yanınızda kalmasını önlüyorlar ve gece 11'de hala dönmediyseniz içeri haber gönderiyorlar. Ama her zaman daha da çakal birilerinin olduğunu unutuyorlar tabii ki demiş. Şuna katılıyorum bu arada, hala da Amerikan sisteminin etkisi bizde belli oluyor. Ders seçimimizden, ders yapılarımızdan, kampüsümüzün o olağan yapısı, her yerden bir Amerikan kokusu alabiliyorsunuz. Çünkü çıkışı zaten Amerikan sistemli bir okul olması. Bu yoruma katılıyorum. Eğitimi hala da bence çok kaliteli bir üniversite. Gece 11'de hala dönmediyseniz içeri haber gönderiyorlar. Böyle bir şey ben hiç görmedim. Ya okulun giriş çıkışları serbest. İstediğiniz saatte girip istediğiniz saatte çıkabiliyorsunuz. Şehir dışında olması belki 2001'de çok şehir dışında gibi görünüyor olabilir ama aslında şu an merkeze çok yakın bir yerde. Sadece dağ başında gibi göründüğü için insanlara uzak geliyor ama merkeze 15 dakika uzaklıkta. Yine 2001 yılında gelen bir yorumu okuyorum. KDV dahil 11.880 dolar yıllık ücretli okul. O kadar param olsa Türkiye'de hiç kasmam, Amerika'ya giderim dedirten okul. Sosyoloji hocalarının çok çok iyi olduğunu duymuştum. Diğer bölümler hakkında bilgim yok. Şu an dolar cinsinden tam bilmiyorum. 10'a 15'e falan denk geliyor galiba. 15 binden emin değilim. Ama yıllık ücretimiz geçen yıl 144 bindi. Yanlış hatırlamıyorsam. Buraya doğrusunu yazarım. Ben %50 burslu olduğum için 70 küsürlerde veriyorum. 69 bin falan veriyorum. Ama ya pahalı. Gerçekten özellikle Türkiye şartlarında okumak için pahalı. Burslu olmadığınız ve çok çok zengin olmadığınız sürece okuması biraz meşakkatli bir üniversite. Şey açısından, maddi açıdan sadece okulun parasıyla da bitmiyor. İçerisindeki birçok imkan da zaten hani yüksek ücretli, yemekhanesinden işte içindeki marketine ya da yurtlarına, kitaplarına kadar. Maalesef bu yoruma katılıyorum. Sosyoloji hocalarını bilmiyorum ama diğer bölümlerin de hocaları epey iyi. Diğer bölümlerden ekonomi ve işletme özelinde benim hocalarım çok çok iyi. Gerçekten ben bütün hocalarımdan çok memnunum. Ekonomi özelinde konuşuyorum. Pazarlama hocalarımdan da çok memnunum. Bazı derslerin hocaları tabii ki de her insan ya da her öğretmen tamamen öğretmen olmak için doğmuyor. Her profesör profesör olmak için doğmuyor. Bazılarının gerçekten de bilgisini aktaramama yeteneği var. Ama bizim okulda öğretmen olmak birazcık sert koşullara bağlı. Yani öğretmen olmak için çabalamanız gerekiyor. Yani okuldaki öğretmenlerin çoğu çok çaba sarf ederek oraya gelmiş öğretmenler.
Bir nebze öğretim kaliteleri daha iyi oluyor. O yüzden bence çoğu bölümün hocaları çok iyi. 2002'de gelen bir yorumu okuyoruz. Paralı eğitim verdiği için Türkiye'de birçok önyargıya maruz kalan, gerçekten her paralı üniversitenin aynı olmadığının bir kanıtı olan oldukça sağlam bir üniversite. Ben buna kesinlikle katılıyorum. El ele tutuşan çift olmadığı konusunda yorumlar ise beni tamamen hayret içinde bıraktı. Eğer gerçekten böyle bir durum varsa herhalde öğrencilerin tercihidir. Kimse aman aman el ele tutuşmayın atarız sizi dememiştir diye tahmin ediyorum. Böyle bir yorum neden var ben de bilmiyorum. Çünkü böyle bir şey yok tabii ki de. Yani böyle bir şey olamaz zaten. Bunu nasıl engelleyebilirler ki? Hani engelleyecek olsalar bile engelleyemezler. 2002'de gelen bir yorum şu. Türkan Şoray'ın biricik kızı Yağmur'un sosyoloji bölümüne girdiği okul. Türkan Şoray'ın kızı bizim okuldan mı mezun oldu? Bunu bilmiyordum. Refika Birgül'ün bizim okuldan mezun olduğunu biliyordum. Melis Sezen'in de öyle. Melis zaten Silivrili. Sena Şener'in de bizim okulda okuduğunu biliyorum. Mehmet Aslantuğ'un oğlunun da bizim okulda olduğunu biliyorum. Benim grup arkadaşımdı. Birkaç tane daha bildiğim var. Birkaç milletvekilinin çocukları da bizde. Ama tam bilmiyorum şu anki durumlar nasıl ama bunu ilk defa öğrendim şu an. Türkan Şoray'ın kızının okuduğunu bizim okulda. 2002'de gelen bir yorumu okuyorum. Sonunu gördüm ve kesinlikle katılıyorum bu yoruma bu arada. Publicity olayını beceremeyen, medyada yer almayan, almamak için neredeyse elinden geleni yapan, midtermleri başlayınca bitmeyen vakıf üniversitesi. Gerçekten medyada çok yer almayan bir üniversite. Çünkü okulun iç yapısı çok apolitik olduğu için ve apolitiklik insanlara aşılandığı için çok fazla içinde sosyal olay hatta hiç olmuyor. Bu yüzden gündeme gelmiyoruz. Hani herhangi bir grevdir, bir yürüyüştür, bir hani pankart açmadır. Bu tarz olaylar çok fazla olmuyor üniversitede. Kendi yapısından kaynaklı. Şuna kalıbımı basarım, yani ben yazmışım gibi hissettim bu cümleyi. Midtermleri başlayınca bitmeyen vakıf üniversitesi. Gerçekten de öyle yani. Şöyle bir lafım var. Koç'ta midterm bir kere başlar ve dönem sonunda biter. Çünkü bizde sınav haftası diye bir şey yok. Vize haftası diye bir şey yok. Mesela Anadolu Üniversitesi'nde vize haftası var. Cemlerin Üniversitesi'nde. Ve bir hafta, iki hafta okul ara veriliyor ve bütün sınavlar o dönemde oluyor. Ama bizde her ders, her hoca kendi sınavını, kendi tarihini belirlediği için kimisi final yapmıyor, kimisi vize yapmıyor, kimisi 3 vize yapıyor falan. Hocalara kaldığı için tarihleri onlar belirliyor. Şöyle bir şey oluyor. Bir hafta bir sınavınız var. Ondan sonraki hafta iki sınavınız var. Ondan sonraki hafta bir sınavınız daha var. Yani sürekli bir sirkülasyon içindesiniz. Sınav sirkülasyonu. Sınavınız olmasa quizleriniz var. Quiziniz olmasa ödev tesliminiz var. Akademik açıdan çok yoğun bir okul Koç Üniversitesi. Bunu yapmalarının sebebi de ben bunu çok seviyorum bu arada. Öğrenciyi dersten kopartmamak. Yani sana sürekli sınav, sürekli ödev, quiz vererek senin her hafta o derse çalışmanı sağlıyor. Çünkü yeterince bilinçli olmayan öğrenciler ders zamanlarında derslere çalışmadıkları için mesela bir aylık bir vize vakti var diyelim, sonra da vize olacak. O bir aylık hiç derse çalışmıyor ve vizeden önceki hafta ders çalışıyor. Okulda bunu kendi çapında önlemek için sürekli quiz, sürekli ödev, ara ara sınavlar vererek öğrencinin bilgisini güncel tutmak istiyor. Ben bunu doğru buluyorum bu arada. Derslerimin bu kadar yoğun olmasının doğru bir şey olduğunu düşünüyorum. Çünkü olmasa gerçekten ben de çalışmazdım. Bu yoruma da katılıyorum. Geçelim. 2002'den bir yorum okuyorum.
Okul çıkışında bir arkadaşınızın yanından lüks bir arabayla geçerken bir başka arkadaşınızı otobüs durağında görebileceğiniz bir üniversite. Demek istediğim şudur ki karma bir okuldur. Her tür insan vardır. Ama içeride neler olduğunu bilmeyen çoğu insan belirli bir kısmı okulun baskın yüzü gibi göstermeye çalışmaktadır. Kötü niyetli olduğunu sanmıyorum. Bakınız özel üniversitelere bok atmak. Bir okuyanı olarak Sabancı Üniversitesi'nin eğitim sistemine de güvenirim. Boğaziçi Üniversitesi'nde, ODTÜ'nün de. Buna ben katılıyorum bu arada. Gerçekten karma bir okul olduğunu insanlar unutabiliyor zaman zaman. İçeride her türden insan var. %100 burslu okuyanından ailesi aşırı zengin olan, kendisi aşırı zengin olan insanlara kadar her skalada insan var. İnsanlar bunu unutuyor. Sanıyorlar ki sadece orada zengin züppeler okuyor ki değil. Gerçekten böyle değil. Bunlar çok azınlık bir grup. Onlar da kendi içerisinde öyle mutlular ve öyle yaşıyorlar. Yani o okul herkese açık. Hani artık ben Koç Üniversitesi'nde okuyorsun. Aa o zaman şöylesin, böylesin. Bu yorumların gerçekçi bulmuyorum. Yani artık olmaması <laughs> gerektiğini düşünüyorum. Bir yargı dağıttım şu an ama bu yoruma da kısmen katılıyorum ki 2002'de böyleyse şu an düşünün. Hani yine geldi midterm'li bir yorum. 2002, abi 2002 yılında bile böyleyse gerçekten hiç mi bir şey değişmez ya? Nedendir bilinmez. Midterm haftası denen kavramdan haberdar olmayan bir üniversite. Öğrencilerin 2-2,5 ay süren midtermler nedeniyle devamlı bir tedirginlik, belirsizlik ve yorgunluk hissetmesine gönlü razı olan eğitim <laughs> yuvası. Tüm bunlar yetmezmiş gibi aynı üniversite diğer üniversitelerden daha seyrek görülmesine rağmen hafta sonuna sınav koyabilme vicdansızlığını sergilemekte de hürdür. Gerçekten böyle az önce bahsetmiştim zaten, yani hiç ara vermiyorlar yani gerçekten sürekli bir midterm, sürekli bir ödev teslimi, sınav. Bu yoruma da katılıyorum. Ve 2002'de gelmiş, düşünün yani. 2014 yılında gelen bir yorum okuyacağız şu an. Üçüncü köprü manzaralı üniversite. Evet. Koç'un en yakın zamanda tanıtım kitapçıklarına falan eklemesi gereken yeni özelliği. Buna ben de katılıyorum. Yani şöyle, önünüz Marmara, arkanız Karadeniz. Üçüncü köprü çok güzel gözüküyor. Yavuz Sultan Selim Köprüsü ve böyle gece oluyor ya da güneş batıyor. Köprünün ışıkları havaya vuruyor ve gerçekten böyle Harry Potter'dan çıkmış gibi oluyorsunuz. Hele köprü ışıkları yeşilse gerçekten Slytherin'in karanlık işareti gelmiş gibi oluyor. Mükemmel bir manzarası oluyor. Hem gündüz hem geceleyin. Buna katılıyorum. 2015'ten bir yorum okuyoruz. Bugün oradaydım. İşim gereği gittim. İşimiz bittikten sonra yemek yiyelim kantinde dedik. Demez olaydık. Adamlar kantin diye 3 katlı alışveriş merkezi yapmışlar. Ulan kendi okuduğum okulun kantinini düşündüm şöyle bir. Kuru simitle tost satıyorlardı. En lüks içecek Nescafe. Adamların kantininde Migros var lan, Migros. Doğru. Bizim yemekhanemiz 3 katlı. En alt katında okulun yemekhanesi var. Bunlar sabah öğle akşam açık oluyorlar. Orta katta Migros, Divan'ın bir pastanesi, Mia diye bir makarnacı ve salatacı, yine ev yemekleri yapan bir yer. Bir küçük ev var, orada da ev yemekleri yapılıyor. Bir de oturma alanı var, yıldızların altında dediğimiz yer. En üst katta da Divan Sports var. Orası böyle daha lüks bir yer. Karşısında da yine Divan var. Orada da kahvaltı yapabiliyorsunuz. Ya Divan Koç'un olduğu için okulun içerisinde birçok yerde var zaten. Bu doğru bu arada. Gerçekten alışveriş merkezi gibi Yani bu yorumla karşılaşıyorum okula gelen arkadaşlarımdan da. Hangi yılda geldiğini göremiyorum. Yorumu okuyayım. Çok uzatmayacağım. Lisanslı Koç'ta okudum. Ben İTÜ istememe rağmen istemeye istemeye baba zoruyla Koç'a girdim. Seneler sonra yüksek lisansı da İTÜ'de yaptım. İkisinin de zihniyet anlamında değerlendirdiğimde zaman zaman babama hep içten teşekkür ederim. İyi ki beni zorla Koç'a yönlendirmiş diye. Başka da bir sözüm yok. Ben de bunu söylüyorum. Ben normalde Marmara hukuk isteyen bir insandım. 2500 sıralama yapmıştım. 2552. Ve Marmara Hukuk'a gidebilirdim. Annemin yönlendirmesiyle ben Koç Ekonomi'yi tercih ettim. Ekonomiyi tercih ettim. Ve şu an gerçekten de başka bir üniversitede okuduğumu düşünemiyorum. Yani benim oraya gitmem gerekiyormuş gibi. Yapı olarak da bana çok uyan bir üniversite. İmkanları açısından da ben de bu yoruma katılıyorum açıkçası. 2017'de bir yorum gelmiş. Bu sene fena sıçmış olmasına rağmen adeta dalga geçercesine tebrik maili atan bir rektöre sahip Stanford, pardon okul. 300 binlerde bile gelen öğrenci var anladığım kadarıyla. Bakınız MAVA diye eklemiş. Okulun belli bir adı ve itibarı var diye Boğaziçi, İTÜ, ODTÜ ve benzeri okullar yerine burayı tercih eden burslular endişeli. Zira yeni girişlerin dersleri geçebilmesi uğruna kalite kaybını göze alırsa okul, itibarı fena kayacak. Mezun olana kadar okulun adı aşağı çekilmiş olacak. Fiyat indirimi ve doğru düzgün bir burs kontenjan planlaması şart. Özellikle %50 burslu ve %25 bursların 2-3 kişi gibi bırakılıp kalan kontenjanın tamamen burssuzlara aktarılması bu tablonun en baş sebeplerinden. Bu kafayla giderlerse seneye metrolara reklam vermeye bile hazırlanırlar. İlk 5'te tercih et, %25 bursun kap gibi. Evet, bizim okulda şu an böyle bir şey yok. Hani ilk 5'e koyarsan burs geliyor gibi. Bu kadar aşağılık bir kısımda değil ama bu yoruma da ben yine kısmi katılıyorum. Birazcık başarı şeyi arttı. Yani 200 binden 300 binden tarzı çekilmeler oldu. Ama sonuçta bunlar olduğu kadar burslu okuyan öğrenciler de var. Bir şekilde Koç kendi başarısını arttırmayı başarıyor. En azından ben daha bunun etkisini görmedim. O yüzden çok katılamayacağım yoruma. 2018'de okulda okuyan biri tarafından gelmiş bu yorum. Şu anda okumakta olduğum okulum. Bu okul genel olarak pek kolay olduğu söylenemez. Lakin çift anadal yapmayanı dövüyorlar. Çift anadal yapmak için sadece ekstra 5-6 ders vererek yapabileceğim birçok ikili var. Bundan ötürü bu okuldan çıkan birçok birey çift anadal mezunudur. Doğru. Ben şahsen çift anadal yapıyorum. Ekonomi işletme. 2019'da bir yorum gelmiş. Az önce bahsettiğim şey. Haftada 3 sunum, 2 pop quiz, her ay ortalamanın %30'unu etkileyecek yığınla projeler yapmayacak, yapmak istemeyecek, üstüne derslerde pek gitmem diyecek insanların yazmaması gereken üniversitedir. Paranıza yazık olur. Çok doğru. Az önce anlattığım muhabbetten dolayı. 2020'de gelmiş bu yorum. Açılsaydı keşke, hasret kaldık be canım okulum. Online'da sunumlarla, ödevlerle, discussion'larla sağ olsun gerçeği aratmıyor. Hiç nefes alamıyoruz. Bu çok doğru. Online dönemde bence üniversiteler arasında verimli en maksimuma taşıyan üniversite Koç Üniversitesi'ydi. Üniversitelerden biri en azından. Çünkü gerçekten sürekli bizi yoğunluk içine soktular. Hani madem şey yapamıyoruz, yüz yüze görüşemiyoruz, o zaman çalışın. Şunu yapın, bunu yapın, şunu yapın, bunu yapın diye sürekli discussion oldu. Yani öğretmenle birebir konuştuğun, İnteraktif projeler yapıldı internet üzerinden ve gerçekten de hani hiç gerçeği aratmadı. Tabii ki bir gerçek yüz yüze eğitimi yerini tutmadı ama olabilecek maksimum seviye buydu bence. Buna katılıyorum. 2021'de yeni gelen bir yorum. Arkadaşlar bir şey demeyeyim demeyeyim diyorum ama İstanbul sonuçta diyorum. Bu fiyatlar ne? Real mı? Çıldırdınız mı? Küfür. Bundan bahsetmiştim zaten, yüksek fiyatlı bir okul. 2000 yılında bir yorum gelmiş galiba. En sevmediğim, şimdiye dek gördüğüm en soğuk ortama sahip Vakıf Üniversitesi. Biraz ortamımız soğuk. Bundan bahsedeyim çok kısaca. Evet, gerçekten çok samimiyet yok okulun içerisinde. Daha böyle gri gri, daha blok blok yaşadığınız bir üniversite. Ama bence zaten hayat da böyle. Hani üniversiteyi ben çok şey gibi görmüyorum. Hani aşırı sosyalleştiğin, arkadaşlarınla gezdiğin, eğlendiğin. Çok öyle bir yer değil çünkü herkes çıkar çatışmasında. Herkes biriyle, çoğunlukla daha doğrusu çıkarı için geziyor, takılıyor, network oluşturmak için. Hele Koç Üniversitesi'nden bahsediyorsak çoğu kişinin öncelikli amacı network oluşturmak. Benim bu yüzden okulda çok çok yakın arkadaşlarım yok. Birkaç tane azınlık dışında. Gerçekten de insanlar soğuk yani ve bence normal bu. Üniversite yani artık çocuk değiliz. Herkes hayatına bakıyor, network geliştirme peşinde. Bu normal. 19'da bir yorum gelmiş. Kar tatili vermemek konusunda büyük bir inat gösteren okul. Soğuk hava yüzünden özel VIP uçağım iniş yapamadı. Güvenliğe cevapsız çağrı bıraktım. Yürüyerek okula gitmek zorunda kaldım. Bence bu şakalı bir yorumdur. Ama kar tatili vermemek konusunda bilmiyorum. Yani bizim okul bu sene çok rüzgar var diye eğitime ara verdi. Online'a geçti birkaç gün için. Yani ben buna katılmıyorum. En azından benim gördüğüm kadarıyla. 2013'te gelen bir yorum. Az göz gezdirdim şu an ve hala da aynı dertten muzdaribiz. Üniversite yüzünden civarda kiralık ev bulamıyoruz. Fiyatların gereksiz yükselmesine neden oldular. Gelip çevre sitelerden 5 senelik sözleşme yapıp ev kiralıyorlar. Sonra öğrencilere yurt gibi veriyorlar. Ev sahipleri de direkt bunlara veriyor. Onun dışında zengin parayı sallamayan öğrencileri ederi olmayan evlere 300-400 lira fazla kira verdiği için biz de ev arıyoruz. Bu çok doğru. Yani kira şu an o bizim çevrenin en büyük problemi. Gerçekten kiralar şu an 9-10 bin lira. 1+0 evlerden bahsediyorum. Ve bunlar korkunç rakamlar. Yani mesela ben bunu karşılayamam. Ama ben de o okulda okuyorum. Şimdi şöyle düşünüyor emlakçılar. Burada okuyan herkes çok zengindir. O yüzden bu parayı verebilir. Ama öyle değil. Ve bakın etraftaki insanlar da bundan rahatsızmış. Bu konuda ne yapılacak hiç bilmiyorum. Ve yorumlarımız, Ekşi Sözlük yorumlarımız bu kadar. Bence çok güzel bir video oldu bu arada. Gerçekten hani insanların dertlerini okuyup ya da düşüncelerini okuyup ben de yorumladım. Bunun belki devamını çekebiliriz. Belki Koç Üniversitesi'ndeki ekşi yorumları okuyorum 2 gelebilir. Çünkü bol bol yorum var. Ben de gördüm yani sayfalar çok kalabalık. Az buçuk bence okul hakkında bir fikriniz olmuştur. Dezavantajlarını ve avantajlarını söyledim. Umarım sizin için de eğlenceli bir video olmuştur. Benim için çekmesi çok eğlenceliydi. Kendi okulum olduğu için söylemiyorum. İnsanların görüşlerini yorumlamak da eğlenceliydi. Kanalı takip etmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşürüz.